Hitler zulmünden kaçan birçok bilim insanına Türkiye o dönem kucak açıyor. Bunların arasında Alman orman mühendisleri de var. Bu Almanların önerisiyle Atatürk Orman Çiftliği gibi o dönem çok böyle çorak olan ve hiçbir bitki bulunmayan yere Robinia pseudoacacia dikilmesi öneriliyor. Yani yalancı akasya dikilmesi öneriliyor. Merhaba, ben Emrah Yalçınalp. Bir Devlet Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışıyor. Hayata, sanata, spora, bilime, kültüre dair görüşlerimi bu kanal vasıtasıyla sizlerle paylaşıyorum. Sizler de konuşmasını istediğiniz konular hakkındaki görüşlerinizi ya da konuştuğum konular hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz daha interaktif, daha faydalı bir etkileşim içerisinde bulunmuş oluyoruz diyerek hemen konuya girmek istiyorum. Bugün size yine bitkiler dünyasından bilimsel olarak ortaya konulmuş gerçeklerden çok gizemli, çok keyifli, çok ilginç bir özellikten bahsedeceğim. Kendi kendini gübreleyen, kendi kendini destekleyen bitkiler. Yani Fabaceae familyası. Aslında bu kendi kendini destekleme ihtiyacı sadece bitkilerde değil, belki insanlarda da olması gereken bir özellik. Çünkü aslında hepimiz zaman zaman ne kadar yalnız olduğumuzu fark etmişizdir. Özellikle hayatın zorluklarına karşı mücadele ederken çok geniş arkadaş çevremiz de olsa, bizi çok seven aile bireylerimizin varlığından emin olsak da bir noktada böyle çok yalnız hissediyorsun kendini. Mutlaka başınıza gelmiştir ve o noktada kendi kendini var etmek, kendi kendini desteklemek, kendi kendine motivasyonu yükseltmenin ne kadar önemli olduğunu hepimiz deneyimlemişizdir diye tahmin ediyorum. İşte bitkiler dünyasında da böyle zor zamanlarda kendini destekleme konusunda çok muktedir, çok başarılı olmuş bir grup bitki var. Bunlara bundan 20-25 sene önce legüminöz deniyordu. Şimdi Fabaceae familyasına ait bitkiler diyoruz. Ya da bilimsel olmayan ama kafanızda yer etmesi açısından kolay ifade olduğunu düşündüğüm için kullanacak olduğum meyvesi fasulyeye benzeyen, meyvesi baklaya benzeyen bitkiler grubu olan bitkilerden bahsedeceğim bugün size. Ki dediğim gibi yeni adı bunların Fabaceae familyası. Şimdi tüm fotosentez yapan bitkiler için aslında çok önemli 3 tane makro besin elementi var. Bu azot, fosfor ve potasyum. Bu 3 materyal, 3 madde bitkilerin büyümek için, gelişmek için en çok ihtiyaç duydukları 3 temel maddeyi ifade ediyor. Şimdi bu makro besin elementleri aslında bizim gübre dediğimiz o destekleyici bitki besin maddesi olarak böyle hani herkesin aklında yer eden o gübrenin de ana materyallerini oluşturuyor. Yani siz bugün doğal gübre kullanacaksanız zaten o doğal gübre atıyorum işte güvercin gübresi, inek gübresi, bunların hepsi aslında en temelde azotu, fosforu ve potasyumu bir arada bulundurdukları için değerlidir. Ama eğer suni gübre alacaksanız, yani fabrikadan çıkmış bir gübre alacaksanız da azot, fosfor ve potasyum temelde 3 ayrı segmentle satılan gübredir ve bunları gidip alırsınız. Bitkinizin neye ihtiyacı varsa ona göre onu desteklemiş olursunuz. Yani aslında gübre dediğimiz şeyin temelini de azot, fosfor ve potasyum oluşturmakta. Şimdi bu gübrelerden Bitkilerin en çok ihtiyaç duyduklarından bir tanesi. Niye en çok ihtiyaç duydukları bitkilerden bir tanesi? Çünkü tüm protein tabanlı yapı taşlarının esasını oluşturuyor. Amino asitleri oluşturuyor, DNA'sını oluşturuyor. Yani bitkinin büyümesi ve gelişmesi için en temel madde azot. Burada şöyle ilginç bir durum var. Atmosferde en çok bulunan gaz azot. Yani etrafımızda biz nefes aldığımızda, ciğerlerimize çektiğimiz bu etrafımızı kaplayan atmosferde en çok azot bulunuyor. %78 oranında. Burada temel soru şu. Atmosferde en çok azot bulunuyorsa bitkiler nasıl oluyor da azottan faydalanamıyorlar? Nasıl oluyor da azot sıkıntısı çekiyorlar? Bir de insanlar gidip azotlu gübre atıyorlar. Yani düz mantık şunu gerektirir. Yani sen bitkisin ve orada büyüyorsun. Etrafında bir atmosfer var. Orada %78 azot. Git becer al işte, niye alamıyorsun? Buradaki temel sorun şu. Atmosferdeki azot çok kararlı ve orada kalmak istiyor. Yani bunu bir yere çok sıkıca tutunmuş veya mesela kene gibi düşünün. Vücudunuza kafasını sokmuş ya da bir hayvanın kafasına sokmuş. Çekiyorsun. Gerekirse kopuyor, ölüyor ama gelmiyor. Kafası hala orada kan emmekle meşgul. Dolayısıyla bu azot da atmosfere kene gibi tutuşmuş durumda. Yani oradan çıkmıyor. İşte bu nedenle de bitkiler azotun içerisinde yaşamalarına rağmen azot yoksunluğu çekiyorlar. Bunu çok cimri ve çok zengin bir akrabanızın yanınızda dururken sizin 3-5 kuruşluk borç batağında debelenmek gibi düşünebilirsiniz. Yani evet, orada bir para var. O da sizin akrabanız. Verse ruhu bile duymayacak. Hiç önemli bile değil. Zaten borç almak da istiyor olabilirsiniz. Tekrar edeceksiniz. Ama vermiyor. İşte bu varlık içindeki yokluk aslında bitkilerin azotla ilişkisini çok iyi açıklıyor. Atmosferde bu kadar çok azot olmasına rağmen çok kararlı bir şekilde atmosferde durduğu için onu oradan alamıyoruz, kullanamıyoruz. Yani bitkiler alamıyor ve kullanamıyor daha doğrusu. Biraz önce bahsettiğim gibi azot bitkilerde DNA'nın, klorofilin yapı taşı ve en önemli elementlerden bir tanesi. Belki de en önemlisi. Ve bitkinin mutlak surette azota ihtiyacı var. Ve öyle bir bitki grubu var ki Fabaceae familyası, köklerindeki çok özel bakteriler sayesinde bu havanın serbest azotunu, atmosferde bulunan azotu alıyorlar, kullanılabilecek forma getiriyorlar, bünyelerinde kullanıyorlar, onunla büyüyorlar, var oluyorlar, yaşıyorlar. Üstelik de bu işlemlerin sonunda bu azotu toprağa vererek toprağın da gübrelenmesini sağlıyorlar. Yani sadece havadan aldıkları azotu kullanmakla kalmıyor. Aynı zamanda onu alıp etrafına saçarak toprağın da gübrelenmiş olmasını sağlıyorlar. Bunun da temel matematiği şu. Bu Fabaceae familyasına ait bitkilerin köklerinde özel bir bakteri grubu var.
Bitki bu bakteri grubuyla şöyle bir anlaşma yapıyor. Sen bana atmosferden azot yakala ver, beni gübrele, ben de sana şeker vereyim, sen de yaşamış ol. Ki şeker biliyorsunuz fotosentezin ürünü, yani bitkinin yaşamak için şeker üretmesi lazım. Ama bir taraftan da büyümesi için azota ihtiyacı var. İşte bu bakterilerle azot şeker anlaşması yapıyor. Onlardan azot alıyor, şeker veriyor. Dolayısıyla fasulye, soya, mercimek gibi zirai ürünler, bunun yanında işte keçi boynuzu gibi meyve olarak değerlendirebileceğimiz bir ürün, bunun yanında yalancı akasya dediğimiz o güzel kokulu akasya çiçekleri olan bitki, yine Cercis siliquastrum, erguvan, yani kısaca etrafa baktığınızda meyvesi fasulyeye benzeyen bitkilerin neredeyse tümü Fabaceae familyasına ait bir tür ve buna bağlı olarak da havanın serbest azotundan faydalanmak gibi çok az sayıda bitkinin gerçekleştirebildiği bir yeteneğe sahip. Bu şunun için önemli. Bugün dünyada bakım maliyetleri bütün devletler için oldukça önemli bir sorun. Yani maliyet açısından çok önemli bir sorun. Bir de etik olarak elbette bir bitki bir yere dikilirse onun sulanması, gübrelenmesi gibi özellikler de var. Bu doğal kaynak sonuçta bunlar. Ama ben dünyada hiçbir ülkenin ekonomiden önce doğal kaynak kullanımı ile ilgili bir endişesi olduğunu şahsen düşünmüyorum. Ben işim gereği çok sık Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyorum, Japonya'ya gidiyorum. Ve burada yine işim gereği kentsel açık mekanlarda bulunuyorum, kent parklarında bulunuyorum. Ne Amerika'da ne Japonya'da hiç böyle bizdeki gibi cayır cayır sulanan, sürekli böyle bakım yapılan bir park görmedim. Yani dünyanın en ünlü parkları, yani bu Central Park'tan tutun High Line'a kadar, Millennium Park'tan tutun, yani böyle aklınıza gelen bütün parklar kışın oldukça kahverengi kurumuş bitkilerle kaplı oluyor. Hiç kimsenin orada kışın da yeşil göstermek gibi bir derdi yok. Ya da yazın aman bunları sulayalım da işte büyüsünler gibi bir derdi yok. Yani kurakçıl türlerin kullanımı oldukça yaygın. Bunun temel sebebi dediğim gibi ekonomik kaygılar aslında. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin eğer park bahçe sulayacak parası olsaydı, Las Vegas'ı biraz ayırıyorum. Bir de tabii çok ekstrem sıcaklarda ölmemesi için sulanıyor olabilir ama genel itibariyle kışın gittiğinizde kahverengi otlar görürsünüz. Ve yazın da böyle cayır cayır sulanan yerler görmezsiniz. Çünkü doğal kaynak değerlerini korumak adına güzel bir şey de olsa genellikle ekonomik gerekçelerle o bitkilere çok fazla bakım yapma eğiliminde değiller. Özellikle gelişmiş ülkeler. İşte bu gibi durumlarda Fabaceae familyasına ait birçok hem yenilebilir bitki hem işte süs bitkisi denen benim kişisel olarak çok sevmediğim bir tabir, peyzaj bitkisi demeyi tercih ediyorum ya da ornamental bitki demeyi tercih ediyorum. O bitkilerin de Fabaceae familyasından kullanılması aslında son derece ekolojik ve ekonomik açıdan faydalı ve sürdürülebilir sonuçlar ortaya koymaya sebep oluyor. Çünkü siz bu bitkileri kullandığınızda bireysel olarak bahçenizdeyse böyle çok sürekli bakım yapmak, gübrelemek, sulamak gerekmiyor.
Daha büyük ölçekli belediye ölçeğinde, şehir ölçeğinde ise de çok daha büyük getiriler sağlıyor. Çünkü mesela orta refüj gibi son derece sıkıntılı, sürekli ağır metallerle kirlenmeye maruz kalan, transplantasyonla su kaybının, yani bu sürekli araçlar geçtiği için su kaybının çok fazla olduğu yerlerde bu tür bitkiler kullandığınızda bu bitkiler biraz da kendi kendine sırtını sıvazlayıp hadi hadi aslanım sen yaparsın diyen bitkiler. Bu gibi yerlerde çok faydalı Fabaceae familyasından bitkileri kullanmak. Bununla alakalı belki birkaç örnek de verebilirim. Mesela ne var etrafımızda? Dediğim gibi erguvan, mesela gülübrişim, Robinia pseudoacacia dediğimiz bu yalancı akasya ya da sizin halk arasında akasya dediğiniz tür. Hani böyle bir sürü süs bitkisi de var. Bir sürü yenilebilir bitki de var. Bunları kullandığınız zaman bunlar kendi kendilerini gübreleyebildikleri için, kendi kendilerinin bakımını yapabildikleri için oldukça faydalılar kendilerine ve sizin de ekonominize de katkı sağlıyorlar. Kent ölçeğinde daha çok katkı sağlıyorlar. Burada bizim tarihimizde şöyle önemli bir özelliği de var Fabaceae familyasının ve özellikle Robinia pseudoacacia'nın, yani yalancı akasyanın. Atatürk Orman Çiftliği'ni kurulması emri verdiğinde o dönem Türkiye ormancılığını domine eden bir Alman ekolü var. Yani özellikle Hitler zulmünden kaçan birçok bilim insanına Türkiye o dönem kucak açıyor. Bunların arasında Alman orman mühendisleri de var. Ve bunlar da Türk ormancılığını domine ediyorlar, kuruyorlar ki hep söylerim, Türk ormancılığı gerçekten temeli çok sağlam ve operasyon gücü çok yüksek olan bir alan. Yani hep gurur duyabilecek olduğumuz bir alan doğrusu. Ve bu Almanların önerisiyle Atatürk Orman Çiftliği gibi o dönem çok böyle çorak olan ve hiçbir bitki bulunmayan yere Robinia pseudoacacia dikilmesi öneriliyor. Yani yalancı akasya dikilmesi öneriliyor. Çünkü yalancı akasyanın o dönemlerde de son derece kanaatkar ve kolay büyüyen, kendi kendini destekleyen bir tür olduğu biliniyor. Buraya bol miktarda Robinia pseudoacacia dikiliyor. Ancak iklimsel nedenlerden ötürü, o karasal iklime çok fazla adapte olmamasından ötürü, toprağın son derece yapışkan ve kolay kolay kullanılabilir su miktarının fazla olmasından ötürü beklenen gelişimi sağlayamıyor Robinia pseudoakasyalar. Bununla birlikte az önce bahsettiğim gibi bu Fabaceae familyasının şöyle bir özelliği var. Kendisi atmosferden o azotu alıyor bakteriler sayesinde, köklerindeki bakteriler sayesinde ve bunu kullanıp büyüyor ama bunu yaparken bu azottan biraz da toprağa veriyor. Toprağın da bir anlamda gübrelenmesini sağlıyor. Bu yalancı akasyaların Atatürk Orman Çiftliği kuruluyorken ilk 15-20 senelik dönem içerisinde dikilip sonra iklimin çok sert olmasından ötürü yeterince büyüyemediği düşünülerek sökülüp yerine işte özellikle ibreli ağaçlar, iğne yaprakların dikilmesiyle yaşanan süreçte Robinia pseudoakasyalar belki orada varlıklarını devam ettiremiyorlar ama o 20 senelik süre içerisinde toprağı o kadar güzel rehabilite ediyorlar ki bugün gördüğümüz o devasa ağaçların orada yaşaması mümkün hale geliyor. Dolayısıyla Cumhuriyet tarihinde Fabaceae familyasının Atatürk Orman Çiftliği'nin kurulmasında toprağın rehabilite edilmesi gibi de çok klas, çok güzel, çok özgün bir görevleri olmuş.
Toparlayacak olursak azot her yerde, atmosferde en çok o var. Ama bu azotun bitkilere bir faydası yok. Çünkü azot atmosfere çengel atmış ve burada kalmak istiyorum diye bağırıyor. Bu noktada Fabaceae familyasına ait meyvesi fasulyeye benzeyen bitkilerin şöyle bir uyanıklığı var. Bunlar köklerindeki nodüllerde bakteriler barındırıyorlar ve bu bakterilerle bana atmosferden aldığın azot ver, sana şeker vereyim anlaşması yapıyorlar. Hani bir anlamda çocuklara da böyle sık sık bizim zamanımızda denirdi. Birisi sana şeker verirse sakın ona kanma, gitme peşinden, bir yabancıdan şeker alma. İşte belki bu anlamda Fabaceae familyasına ait bitkilerin bu nodüllerdeki bakterileri şekerle kandırdığını söyleyebiliriz. Böylece bu bitkiler hem kendilerini var eden azotla büyüyorlar, gelişiyorlar, hem de bu azotu toprağa vererek, bir kısmını toprağa vererek toprağın gübrelenmiş olmasını ve yakın çevresindeki bitkilerin de bundan faydalanmasını sağlıyorlar. Ve elbette dünyadaki doğal kaynakların, özellikle suyun çok değerli olduğu, işte gübreleme mesela çok büyük bir sorundur aslında gübreleme. Çünkü para vererek gübre almanız bir tarafa, bu gübrelerin yağmurlarla birlikte kullanılmayan kısmın yeraltı sularına geçmesi ve yeraltı sularını kirletmesi çok önemli bir sorundur. Müsilaj konusunu anlatmıştım. Eğer aklınıza takılırsa lütfen müsilaj videosunu da arayıp bulun. Onu da seyredin. Çünkü müsilaj aslında aşırı gübrelemenin denizlere dolmasıyla denizin gübrelenmesi olayıydı. Bilenler için söylüyorum ya da seyretmek isteyenler için söylüyorum. Dolayısıyla aslında böyle bir sorunu da önlemiş oluyorsunuz. Çünkü siz Fabaceae familyasına ait bir tür kullandığınız ya da türler kullandığınızda aslında onun bakım giderlerini de minimuma çekmiş oluyorsunuz. Böylece aslında bir kazan kazan durumu oluşuyor. Elbette yani bir Fabaceae familyasına ait bir taksonu kullanmak, tek başına bir bitki kullanmak, bitkiyi sevmek adına bir kriter olamaz belki. Ama en azından Fabaceae familyası gibi son derece doğal düşünen ve doğadaki azotu kullanarak gübreleme maliyetini azaltan, su kullanımını azaltan ve bu anlamda bütçe dostu, ekoloji dostu da olan bitkilerin kullanılması fena olmaz diye düşünüyorum. Umuyorum bitkiler dünyasındaki gizemin çözülmesi, bilinmeyenlerin bilinmesi konusunda keyifli bir video olmuştur. Tüm bitkileri sevelim ama Fabaceae familyasını ayrı bir sevelim diyerek bugünkü videoyu da noktalıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.